Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Sinbo markasından bir nokta altı litre kapasiteli termos geliyor. Fiyatı yüz seksen lira. Desenli baharatlık çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı on üç lira bu ürünlerin. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün elli beş liralık fiyatı var. Capitone silikon yastık elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz yirmi lira fiyatı. Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı yüz yirmi liralık fiyatı var. Sunny'den süpürge geliyor, iki yıl garantili bir ürün, iki bin iki yüz liralık da fiyatı var. Bordürlü banyo havlusu yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül iki yıl garantili üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi beş yüz liralık fiyatı olacak. Ayaklı cam meyvelik on dokuz santimetre arkadaşlar, yüz liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk üç farklı ebatta geliyor arkadaşlar. seksene yüz elli santimetre olan iki yüz lira, seksene iki yüz santimetre olan iki yüz seksen lira, seksene üç yüz santimetre olan da dört yüz liralık fiyatı var. Takım çantası geliyor arkadaşlar, fiyatı doksan lira. Bambu yastık elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz kırk lira. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı altmışa elli santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Saç maşası geliyor, iki yıl garantili bir ürün, dört yüz liralık fiyatı olacak. Bonel yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında üç bin beş yüz liralık fiyatı var. Emaye çaydanlık takımı üst demlik bir litre, alt demliği de iki nokta yirmi litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira olacak. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün bin altı yüz liralık fiyatı olacak.
Kadife jakarlı seccade altmış beşe yüz on santimetre, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yetmiş lira. Pierre Cardin markasından epilatör iki yıl garantili bir ürün, dört yüz liralık fiyatı olacak. Emaye sos tavası on altı santimetrelik bir ürün, yüz elli liralık fiyatı var. Cam kase geliyor on yedi santimetre arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı yirmi lira. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı yüz yirmiye yüz seksen santimetre yıkanabilir bir ürün. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı dört yüz lira. Pirana markasından on iki volt akülü vidalama seti beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut. iki yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı yüz kırk lira. Bayan kısa tight small medium large X large bedenlerde fiyatı seksen lira olacak. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı yüz otuz lira. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar. yetmiş liralık fiyatı var. Egzersiz tekerleği adet fiyatı yüz lira olacak. Kiwi markasından bahçe sulama başlığı seti geliyor. yetmiş sekiz liralık fiyatı var bu ürünün. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz lira olacak. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün beş yüz mililitre kapasiteli, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yirmi beş lira. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar yirmi altı santimetre, otuz santimetre baton ve otuz santimetrede yine tart kalıbı olarak geliyor. yüz liralık adet fiyatı olacak. Oyuncak mini karakterler geliyor. Adet fiyatı kırk beş lira. Taç markasından Bella döküm basık tencere üç litre kapasiteli yirmi altı santimetre arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut. beş yüz seksen lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı yüz otuz lira. Hascevher markasından derin tencere geliyor. dört yüz liralık fiyatı olacak. Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parçalık bir ürün elliye seksen ve elliye kırk santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir ürünler yüz altmış liralık fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi mevcut. bir litrede cam demlik kapasitesi var. iki yıl garantili bin yüz liralık fiyatı olacak.
Cam pasta tabağı on yedi santimetrelik bir ürün, fiyatı on beş lira olacak. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar, fiyatı iki yüz lira. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti elli beş parçalık bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı dört yüz lira. Kiwi'den üç kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar, yüz seksen liralık fiyatı var. Pierre Cardin markasından saç şekillendirici iki yıl garantili altı yüz liralık fiyatı var. Borosilikat cam cezve geliyor, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, elli liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak bu ürünün. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı on beş lira olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare, farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar, üç yüz liralık adet fiyatı var. Çanlı peluş kedi oyuncağı elli santimetre uzunluğunda kırk beş lira. Oyuncak kartelada balık ve ördek doksan liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık adet fiyatı var. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı kırk lira. Emaye pişir sakla tencere on sekiz santimetre arkadaşlar bu ürün iki yüz yirmi lira fiyatı. Velsoft dolgulu kırlent kırk beşe kırk beş santimetre farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi iki yıl garantili, fiyatı seksen lira olacak. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, doksana yüz doksan santimetre ebatları iki bin liralık fiyatı olacak. Işıklı scooter geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı dört yüz elli lira. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Sinbo çelik elektrikli cezve iki yıl garantili bir ürün, üç yüz liralık fiyatı var. Regal büro tipi buzdolabı kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili beş bin üç yüz lira fiyatı.
Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende yüz seksen lira fiyatı. yirmi altı jant bisiklet yirmi bir vitesli iki yıl garantili üç bin liralık fiyatı olacak. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Paşabahçe tereyağlık elli liralık fiyatı olacak. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı otuz beş lira. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. bin iki yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. dört yılda garantili. Emaye saklama kabı seti geliyor. on dört, on altı ve on sekiz santimetre ebatlarında üç tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı dört yüz lira olacak. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. elli beş, elli ve kırk beş santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı kırk lira. Bayan sporcu bustiyer small, medium, large, X large bedenlerde doksan lira. Bayan cepli sporcu tight small, medium, large, X large bedenlerde yüz yirmi liralık fiyatı var. Pierre Cardin'den epilasyon seti iki yıl garantili bir ürün, dört yüz kırk liralık fiyatı var. Has Cevher'den Bianca tava geliyor, yirmi altı santimetre iç ve dış granit efekt kaplaması var, iki yüz seksen lira. dört parça multimix set geliyor arkadaşlar, yüz on liralık fiyatı var. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar, Kesser markasından on dokuz santimetre paslanmaz çelik, ergonomik yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün, seksen liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı altı metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Renkli cam kase geliyor, otuz beş liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut, yüz kırk lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.